Arkadaşlar bugün sizlere e, nasıl desem o kadar güzel bir kek tarifi yapacağım. Gerçekten bunun sonucu görüldü. O kadar yumuşak, hani desem böyle ağza böyle güzel bir tat bırakan, yedikçe yedirten bir kek tarifiyle karşınızdayız. Malzemelerimiz belli. Başlayalım.
Say malzemeleri.
Malzemelerimizde şöyle göstereceğim. Burada bir un görüyorsunuz tabağımızda. Burada bir tane daha un görüyorsunuz. Bu iki tane bardak un ediyor. Bu ölçü, bu ölçü iyidir. Yani sütümüz bir su bardağı süt. Şekerimiz, şeker şöyle göstereyim sizlere. Bir böyle bir bu ölçüden bir parmak az olacak şekilde ama bundan iki bardak yapıyoruz. Şurada da görmüş olduğunuz gibi şekerimiz var. Ee, burada da görmüş olduğunuz gibi zeytinyağımız. Evet. Şimdi arkadaşlar burada kakaomuz, bir paket hamur kabartma tozumuz, şeker, vanilyamız ve iki tane de yumurtamız var. Evet, başlayabiliriz. İlk önce yumurtaları mikserimizin içine kırıyoruz. İki yumurtayı da. Burada görmüş olduğunuz şekeri karışıma ilave ediyoruz. Ee, tabağa biz önceden koymuştuk. Sizlere anlatmak için e, şey yapmıştık. Birini koymamıştık. Evet, e, mikserimize ilave ettik. Mikserimizi karıştırmaya bırakıyoruz.
Dört dakika.
dört dakika sürüyor bu. üç dakikamız kaldı.
Durdurabilir miyiz? Devam edebilir miyiz?
Daha sonra arkadaşlar e, hamur kabartma tozumuzu ve şeker vanilyamızı unumuzun içine ekliyoruz. Burada da bir un görüyorsunuz. Bunu da üzerine ilave ediyoruz.
Karıştırıyoruz.
İyice karıştırıyoruz. Karışımı yemesi gerekiyor. Güzelce bir karıştıracağız.
Bu arada arkadaşlar sadece iki dakikamız kaldı. Karışımı güzelce karıştırdık. Burada sadece şu malzemeler kaldı. Sütümüz ve görmüş olduğunuz gibi yağımız. Ununuz pek kalmamaya çalışın. Hani malzemeyi şey kullanalım bu dönemlerde. Arkadaşlar kaldı geriye bir dakika. Bu arada mutfağımızı pek kirletmemeye çalışalım. Biz birazcık kirlettik. Kakaomuzu da unutmuyoruz. Kakaolu kek yapacağımız için. Evet arkadaşlar dört dakika doldu. Güzelce çırptık. Ee, belki anlamamış olabilirsiniz. Kakaoyu asla unutmuyoruz. İyice karıştırıyoruz karışımımızı.
İkinci yağ alıyoruz.
Sonra bu çay bardağımızı ekledik. Görmüş olduğunuz gibi. Bir çay bardağı eklemiştik. Şimdi ikincisini ekliyoruz. İki çay bardağı zeytinyağımız var. Evet. Sonra bir su bardağı sütümüz. Bunu ekliyoruz. Yağın hepsini kullanmak için yağ ile karıştırarak ekliyoruz. Sonuçta yani aynı tadı alacağı için önemi yok. Unumuzu, şeker vanilyamızı ve hamurum, hamur kabartma tozumuzu bu tabağa eklemiştik. Hepsini şimdi koyuyoruz. Karışıma yavaş yavaş.
Sırf kakaolu mu olacak?
Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kakaodan iki kaşık koyacağız. Bu artabilir, hani isteğinize bağlı. İsterseniz dört kaşık yapabilirsiniz. Biz belki iki, belki dört koyabiliriz. Bilmiyorum.
Üç.
üç yeterli oluyor. üç. üç tane.
İhtiyaç duyarsak ekleriz.
İhtiyaç duyarsanız ekleyebilirsiniz. Güzelce çırpılması gerekiyor. Evet, bunu da güzelce çırptık arkadaşlar. Çok güzel çırpın ki böyle müthiş bir kıvam alsın. Bakalım şuradan. Oo arkadaşlar müthiş koktu burası. Çok güzel. Şimdi, e, şimdi size şöyle söyleyeceğim. Bir tabağa bu kadarlık un. Şöyle bu göz kararı bir şeyler. Bunu buraya ekliyoruz.
Yarım, yarım bardak.
Bir yarım bardak falan olabilir. Bunu tekrar karıştıracağız. Mikserimizi kullanacağız bunun için.
Kalıbımızı aldık. Kalıbımızı birazcık yağlıyoruz arkadaşlar. Yağ döküyoruz. Ee, bu kekin yapışmamasını önleyecek. Yapışmasını önleyecek. Yağımızı döktük. Yeterli bu kadar. Yağ döktük yapışmaması için. Buralara bakalım mı? Uuu arkadaşlar. Karıştıralım birazcık. Wow.
Kıvam.
Çok güzel bir kıvam almış gerçekten. Beğendim. Buraya kalıbımıza dökebiliriz artık. Oh, arkadaşlar krema gibi. Çok güzel. Zaten şu an bir krema aslında. Dilerseniz bu kekin üzerine şirin bir krema ya da bir krem şanti yapabilirsiniz. Biz böyle kullanmak istedik kekimizi. Ya da güzel bir şeker hamuruyla kaplayabilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. Kıvamı ne güzel değil mi? Şimdiden yiyesim geldi gerçekten arkadaşlar. Burada fırını bir, bir dakikada böyle birkaç bir, bir dakika önceden ısıtmanız güzel olabilir.
Hemen onu yak. yüz yetmiş, yüz seksen dereceye getir.
Ben yakamam. yüz seksen ya da yüz yetmiş derece arasında olabilir. Um, kekimizin kıvamı arkadaşlar gerçekten müthiş. Malzemeleri inşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Kekimizi kalıbımıza döktük ama ne yaptık önce? Kalıbımızı yağladık. Bunu asla unutmayacağız. Bir numaralı yüz yetmiş ya da yüz seksen dereceye ayarlarsanız olur fırınınız.
Şimdi dön fırını çek. Gel.
Şöyle fırına gidelim arkadaşlar. Fırınımızı ayarladık.
Burayı göster. Kıvamlı kısmını.
Şöyle göstereyim. Buraya ayarladık. Görüyorsunuzdur İnşallah. Şurayı da göstereyim sizlere. Burası da normal ayarında. Her zamanki. Fırın ayarlandı. Bir dakika önceden ısıtın dememde bir yarar var arkadaşlar. Bu bir dakika önce ısıttığınızda kek hani pişirene kadar iyice ısınmış oluyor ki fırınınız kekiniz daha çabuk pişiyor. Ha bu arada size ne kadar pişeceğini söylemeyi unuttum. Um, kırk dakika pişecek arkadaşlar bu fırında. Anlamadıysanız tekrar ediyorum. kırk dakika. Kekimizi fırınımıza yerleştiriyoruz. Koyduk. Çok güzel kokuyor. Fırınımızı önceden ısıttık. Ve ne yapıyoruz? Kekimiz burada. Size gösterdim. Evet, kekimizi buraya koyduk. Arkadaşlar bu videoda ne yaptık? Çok eğlendik. Çok güzel bir kek tarifiyle karşınızdayız yine. Ee, yemek tarifleri aslında çok güzel arkadaşlar. Bu kek gerçekten bana inanın müthiş olacak. Tekrar söylüyorum, kırk dakika pişecek. yüz seksen derecede fırında. Evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Beni izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.